Varikosel hastalığının tedavisi nasıldır? Evet, en ilgi çekici konuya geldik. Varikosel tüm dünyada, ülkemizde de olduğu gibi çok yaygın gözüken bir erkek cinsel sağlığını etkileyen varis hastalığıdır. O kadar çok sık gözüküyor ki biz rutin olarak sokaktan geçen genç erkeklerin 100 tanesini çevirsek baksak 15-20'sinde varikosel görüyoruz. Ama her varikosel tedavi gerektirmiyor. Grade 3, Grade 4 varikosel dediğimiz, Grade 3'e Grade 4'e de değineceğiz birazdan. Varikosel hastalar tedavi gerektirebilmektedir. Varikosele sahip olan hastanın, yani toplumda o %15-20 diyoruz ya, bu hastalığa sahip olan hastaların yaklaşık %20'si tedavi gerektirebiliyor. Hangi hastalara tedavi yapmak lazım? Varikosel bir takım sıkıntılar oluşturabilmekte. Çünkü varikosel neydi? Testiküler bölgenin skrotum içerisinde yumak tarzı varis gelişmesiyle karakterize bir hastalık. Peki bu nereden kaynaklanıyor? Bir damar yetmezliğinden. Testiküler bölge damarları, toplar damarları kasık bölgesinden karına ilerleyerek karında yüksek bölgelerde ana toplar damara bağlanır. İşte bu şu bölgedeki, şuradaki testiküler vende genişleme, kapakçık sisteminde bir yetersizlik olursa yüksek bölgelerdeki kan aşağı kaçar. Yıllar içerisinde, 10 yıllar içerisinde testiküler bölgede ciddi damar yumakları oluşmaya başlar ki biz bu varise varikosel diyoruz. Yani varikosel özel bir hastalıktır. Peki bulguları nelerdir bunun baktığımız zaman? Ne gibi şikayetler yaratabilir? Testiküler bölgede ısı artışı, huzursuzluk, dolgunluk, şişkinlik hissi olabilir, ödem yaratabilir. Testiküler bölgede özellikle çok fazla ayakta kaldığımız zamanlarda ağrı, ağırlık taşıdığımız zamanlarda ağrı olabilir. İnfertilite dediğimiz doğurganlık veya dölleme yeteneğini bozabilir. Sperm hareket, sayı ve şekil bozukluklarına neden olabilir. Ve en sonunda da testis boyutunda azalmaya ilerleyerek, çünkü testisleri biliyoruz ki biz aynı zamanda erkeklik hormonu olan testosteron hormonunu salgılar. Testislerde atrofiye giderek hormon seviyelerinde aşağı düşmesine sebep olabilir. Bunların her biri başlı başına farklı sıkıntılar yaratır. Bu bulgular varsa hastaya tedavi planlamak gerekir. Varikosel nasıl tedavi edilir? En civcivli bölüme geldik. Herkes varikoselin tedavisini ameliyattır diyecek. Ama bu bilgileri değiştireceğiz. Değiştirmeye başlıyoruz. 4 yıldır bunun üzerine çalışıyoruz. İki türlü tedavi edilir. Birincisi eski diyeceğimiz yöntemdir, ameliyatlar. Açık ve kapalı. Hiç fark etmiyor. Kapalı sistem, sonradan geliştirilen ameliyatlar bir miktar daha başarılıdır ve bir miktar daha konforlu ameliyatlardır. Ama ikisine de baktığımızda yan etkiler birbirine benzerdir. Varikosel başarı şansı, varikosel tedavisindeki başarı şansı çok yüksek değildir. En yüksek başarıyı dünyanın en iyi hekimi mikro cerrahi yapan %90'larda verir. Ama açık cerrahiye baktığımız zaman başarılar %30, 40, 50, 60, 70 gibi daha düşük oranlarda kalmaktadır.
Bunun sebebi ise kasık bölgesine bir kesi yapılıyor. Orada çünkü bir ağacın dalı gibi bir sürü testise giden toplar damar, bunların hepsini tek tek bulup bağlamak zorundalar. Eğer bunlardan bir iki tanesi gözden kaçtığı zaman, ki genelden gözden kaçıyor, o bizim şekilde gördüğümüz gibi değil oradaki damarlar. Bunu yapmak da zordur, ustalaşmak da lazım. Ne kadar ustalaşsanız da gözden kaçabiliyor ve bu da varikoselin nüks etmesine, mikro cerrahi de olsa nüks etmesine sebep oluyor. Peki ameliyatların başka neyinden sakınırız biz? Her şeyden önce bir açık ameliyat yaptığınız zaman burada bir fıtık gelişebilir. O yüzden en az 3 ay ağırlık kaldırma denir. Ameliyatlara bağlı enfeksiyon gelişebilir çünkü bir cerrahi işlemdir. Ameliyatlara bağlı hastanede kalış ve evde yatış süresi vardır, iş gücü kaybı vardır, ağrı vardır, biraz meşakkatli olabilir. Ameliyatlara bağlı toplar damar bağlanırken toplar damar arasına sıkışmış olan atar damarda bağlanırsa, ki Allah'tan çok yüksek değil bu komplikasyon ama o testise bay bay deriz biz. Öbür taraf testis durur ama o tarafın toplar damarını bağlayabilirsiniz. Fakat ameliyatta yanlışlıkla cerrahi ameliyatta atar damarı bağlarsanız bunun geri dönüşü yoktur. Peki diğer yöntem nedir? Yeni yöntem nedir ameliyatların alternatifi? Embolizasyon yöntemi. Embolizasyon nedir? Ameliyatlardan tamamen farklı. Genel anestezi vermeden, hastanede yatırmadan, herhangi bir bölgeye kesi uygulamadan yapılan, anjiyografi ünitesinde yapılan bir tedavi yöntemidir. Nasıl yapılır bu? Kasık bölgesi küçük lokal bir anesteziyle uyuşturulur. Bu bölgeden içeriye bir kateterle girilir. Buraya kadar gelinir. Daha sonra testiküler ven dediğimiz testis toplar damarları görüntülenir. En ince detayına kadar incelenir. Plan yapılır. Hastayla konuşarak hasta ağrı hissetmeksizin yarım saatte varikosele sebep olan bütün damarlar yok edilerek ortadan kaldırılır. Nedir embolizasyonun avantajı? 1. Genel anestezi vermiyoruz. 2. Konforlu. 3. Hastanede yatış gerektirmiyor. 4. Aynı gün banyo yapıp bir gün sonra işinize devam edebilirsiniz. Ve en önemlisi de başarı oranları ameliyat açık veya kapalı olsun hiç fark etmez. Bunlar da çok yüksek. %100'e yakın başarı oranları var. Şimdi niçin varikosel tedavisinde ameliyatlar bir kenara atılmalı dediğimiz daha büyük anlam kazanmıştır.